Kiralık ev piyasasındaki artışlar ev arayanları zorluyor. Stok azalıp talep artınca kira fiyatlarında %60'ı aşan oranda zam gerçekleşti. Salgın sürecinde hayat durma noktasına gelirken düğünler ertelenmiş, uzaktan eğitim nedeniyle üniversite öğrencileri de eve çıkamamıştı. Normalleşme süreciyle birlikte ertelenen düğünlerle inşaat faaliyetleri hız kazanırken üniversitelerde kapılarını açacaklarını belirtti. Tüm bunlar aynı döneme denk gelince de kiralık konut bulmak imkansız oldu.
Bu duraklamanın sebebi inşaatların olmaması, pandemiden dolayı inşaatların çıkmaması ve dışarıdan çok fazla dışarıdaki yerli ve yabancı turistlerin ülkemizden ev almalarının bu sebeplerden başlarından bunlardır.
Yabancı ülke vatandaşları da yaz tatili için Antalya'dan konut alıyor. Bu durumda kiralık ev piyasasını olumsuz etkiliyor.
Tabii ki insanlar yazlık olarak veya ikinci evini olarak aldıkları için kiraya vermedikleri, kiralık şu anda kiralık bulmak çok zor. Türkiye genelindeki artışlar %20 iken Antalya'mızda %30 %40'lara kadar dediğiniz gibi yükselmiştir.